İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi vize sınavı sonuçları açıklandı. Sınav sonuçlarınıza öğrenci sisteminize giriş yaparak bakabilirsiniz. Sınav sonuçlarınıza AKSİ sistemine giriş yaptıktan sonra AUZEF sınav sistemine giriş yaparak bakabilirsiniz arkadaşlar. AUZEF sınav sistemine giriş yaptıktan sonra sınav sonuçlarının burada açıklandığını göreceksiniz. Sınav sonuçlarına tıkladığınızda sınav sonuçlarınızı buradan görebilirsiniz. Sınavdan aldığınız puanları burada görebilirsiniz arkadaşlar ve yanlışlarınızı, doğrularınızı da yine burada görebiliyorsunuz. Puan detaylarına tıkladığınızda da yine burada hangi soruya ne cevap verdiniz buradan görebilirsiniz. Hangisini doğru yapmışsınız, hangisini yanlış yapmışsınız buradan görebiliyorsunuz. İstanbul Üniversitesi'nde sınav sonuçlarınız bu şekilde görünebiliyor. Yani hangi soruya ne cevap verdiğinizi vesaire buradan detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Yine bütün derslerinizin puan detaylarını da buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu öğrenciye baktığımızda arkadaşlar bakın ne kadar güzel cevapladığını görüyoruz. Buraya kadar hiç yanlışı yok. Tabi boşları var, boş olabilir. 13. sorudan itibaren 2 tane yanlış yapmış. Gayet güzel bir sınav geçirmiş. Tebrik ederiz. Gerçekten bu puanı almak kolay iş değil. Vize sınav sonuçlarında harf notları zaten olmuyor biliyorsunuz. Final sınavında harf notları oluyor. Sadece vize sınavında puanlarınızı görebiliyorsunuz. Vize sınavı sonuçlarınıza bu şekilde buradan bakabilirsiniz.